Kolları Başkanı Yönetim Kurulu üyesi arkadaşlarım, Gençlik Kolları Başkanı Yönetim Kurulu üyesi arkadaşlarım, belde başkanlarımız, köy temsilcilerimiz, mahalle temsilcilerimiz, velhasıl AK Parti gönüldaşları ve değerli basın mensubu arkadaşlarımız, basın toplantımıza hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. 30 Mart seçimleri Türkiye'de olduğu gibi Akhisar'da da sükunet içinde geçmiştir. AK Parti 3. genel seçimden sonra 3. yerel seçimlerden de %45'lik oy oranıyla başarıyla çıkmıştır. Milletimiz Başbakanımıza sahip çıkıp destek vermiştir. Akhisar'da Salih Hızlı Başkanımız da 39.307 oy alarak üst üste 3. kez kazanıp tarihi bir rekor kırılmıştır. Akhisar halkı usta adam Aksaçlı'yla durmak yok, hizmete devam kararı vermiştir. Bu başarıya gölge düşürecek hiçbir olayın olmaması sevindiricidir. Demokrasinin gereği olan siyasi partilerin seçim çalışmalarının yanı sıra siyasi kimlikleri belli olmayan, özellikle AK Parti kazanmasında kim kazanırsa kazansın diyen paralel yapı mensubu arkadaşlarımız diğer siyasi partilerden daha fazla çalışmışlardır. Bu kişiler şunu hiçbir zaman unutmasınlar. Herkesin bir hesabı var ama Allah'ın da bir hesabı vardır. O hesabın üstünde hiçbir hesap yoktur. Şu anda bu başarı çok fark edilmese bile ilerideki günlerde bu tablo daha net okunacaktır. Bizler seçim kampanya sürecini 10 yıldır yaptıklarımızı ve gelecekte yapacaklarımızı anlatarak tamamladık. Akhisar'da siyasi olgunluğu en üst seviyeye çıkarmak için elimizden gelen gayreti sarf ettik ve diğer siyasi partilerimizin de göstermiş oldukları bu duyarlılıktan dolayı kendinize teşekkür ediyorum. Kampanyamız süresince halkımıza istemeyerek verdiğimizden dolayı, rahatsızlıktan dolayı özür diliyoruz. Bu süreçten sonra teşkilat teşkilatçılığını belediye de nasıl 10 yıldır hiçbir siyasi ayrım yapmadan hizmet ettiyse bundan sonra aynı şekilde hizmete devam edilecektir. Manisa Büyükşehir Belediye Başkanlığı'nı az bir farkla kaybettik. Ama 17 ilçenin 11 tanesini kazanarak teselli bulduk.
Akhisar'daki tarihi başarının kazanılmasında fırsat buldukça bize destek olan Manisa Büyükşehir Belediye Başkan adayımız Hüseyin Tanrıverdi'ye, Plan Bütçe Komisyon Başkanı Recai Berber'e, bizleri gece gündüz yalnız bırakmayan Uğur Aydemir Milletvekilimize, Belediye Başkanı ve Meclis Üyesi arkadaşlarımıza, başta SKM Başkanı Ahmet Aydın olmak üzere tüm yönetim kuruluma, gençlik kolları ve kadın kolları başkan ve yönetimlerine, belde, mahalle ve köy temsilcilerimize, daha önceki dönemlerde görev almış tüm teşkilat mensubu arkadaşlara, emeği geçen ve dualarını bizden esirgemeyen AK Parti gönüldaşlarıma ayrı ayrı teşekkür ediyorum.
Çok güzel bir şekilde sundu. Sahneye çıkışımız çok önemli bir an. O anı hep destekledi. Ona ayrıca teşekkür etmek istiyorum. Yine seçim koordinasyonumuz harika çalıştı. Ve bizi seçim atmosferinden yalıtan bütün kardeşlerimize, genç kardeşlerimize, etrafımızda pervane gibi dönen bayan kardeşlerimiz, genç kardeşlerimiz, hepinize çok teşekkür ediyorum. Gerçekten dışarıdan bir göz sizi izlese, bizi izlese ne kadar muhteşem bir başarıya imza attığımızı daha iyi değerlendirirler. Belki bir belgesel bile yapılabilir bu başarının. Gerçekten çok güzel bir başarıydı bu. Hiçbir olumsuzluğu olmayan bir başarıydı. Hiç kimseye hiçbir söz söylemeden, hiçbir karşılık vermeden yaptığımız bir işti bu. Biz baştan beri söylemiştik hep. Demiştik ki seçim sattı mahalli, evet, algıların farklılaştığı, her şeyin farklı algılanabileceği bir dönemdir. Biz büyük bir siyasi olgunluk içerisinde bunu geçirdik. Ve ben bu arada bütün kardeşlerimi kutluyorum. Bıraktığımız en önemli şey seçim kazanmaktan çok, bıraktığımız en önemli şey bir seçim kampanyası geleneğidir. Bu gelenek inşallah Akhisar'da sürdüğü müddetçe Akhisar halkı doğru karar verecektir. Tabii 30 Mart'tan sonra bir tablo ortaya çıktı. Büyükşehir çok üzüldüğümüz bir durum oldu partimiz açısından. Ama halkın takdiri her şeyin üzerindedir. Dolayısıyla biz hizmetimize bu yeni duruma göre dizayn ederek çalışmaya devam edeceğiz. Bizim için yılmak yok. İnşallah seçim öncesi söylediklerimizle seçim sonrası söylediklerimizin hepsi örtüşecektir. Biz hiçbir şeyi siyaseten söylemedik. Hiçbir eleştirimizi siyaseten yapmadık. Hiç kimseyi de karalamadık. Ve bu gelenek üzerinden devam ettiğimiz sürece bu kardeşliğimiz bize daha çok seçimler kazandırır. Bizim seçim kazanmamız inşallah Akhisar'ın kazanması anlamına gelecektir. Biz daha önce de söyledik. Bütün kardeşlerimiz de aynı kanaattedirler. Bundan sonra bütün Akhisar'a hizmet etmek için gayret etmeye devam edeceğiz.
Çünkü bizim siyasi geleneğimiz, Başbakanımız 76-77 milyona hizmetle yola çıkmıştır. Biz de bütün Akhisar'a hiç kimseyi ayırmadan hizmetle yola çıkacağız. İnşallah bu kente eserler kazandırmaya devam edeceğiz. Bu kent hepimizin kentidir. 86 tane köyümüz var, 9 tane beldemiz var. Hepsi artık bizim için bir mahalledir. Ve bütün bir planlamayla hepsine ulaşacağız Allah'ın izniyle. Evet, bu seçim muhteşem bir seçim oldu. Çok çekişmeli bir seçim oldu. Bu da bu seçimin değerini arttırdı. Gerçekten, gerçekten sizler muhteşem bir kampanya yürüttünüz. Yılmadınız. Hala hiçbirinize bir yorgunluk emaresi görmüyorum. Bir seçim olsa sanki bir seçim daha çıkarabilecek durumdasınız. Ben belediye başkanı olarak 3 dönemdir seçiliyorum ama benim arkamda ve yanımda, sağımda, solumda ve sizin içinizde olduğum için seçilebiliyorum. Yoksa bizde herhangi bir şey yok. Bu teşkilatımızın ve Akhisarlı sağduyulu insanlarımızın başarısıdır. Akhisar'ın başarısıdır. İlçe başkanımız çok önemli konulara değindi. Hepsinin altına imza atıyorum. Çok güzel bir açıklama yaptı. Biz bu kentte barış içerisinde yaşamaya devam edeceğiz. Bunu seçim öncesi de söylemiştik. Seçim sonrası da söylüyoruz. Bu kenti imar etmeye, bu kenti inşa etmeye, bu kentin hassasiyetlerine dikkat ederek bu kentte var olmaya devam edeceğiz. Ve inşallah bundan sonra, bundan önce olduğu gibi bundan sonra da bizim partimiz bir mektep olmaya, çocuklarımıza bizim hassasiyetlerimizle, bizim geleneklerimizle, bizim milli ve manevi değerlerimizle büyütmeye, onları öyle donanımlı hale getirmeye devam edeceğiz. Biz bu ülkede barış içerisinde yaşamayı beceren bir milletiz. İnşallah buna devam edeceğiz. Akhisar'ımıza da buna devam edeceğiz. Allah'ın izniyle, Allah'ın izniyle bizim bundan önce yaptıklarımız, yapacaklarımızın teminatıdır. Bunları yapmaya devam edeceğiz. Ben sizleri çok sevdiğimi söylemiştim. Gerçekten sizler çok güzel insanlarsınız.
Bize bu günleri gösterdi, bu güzel günleri gösterdi. Bundan dolayı hamd ediyoruz. İnşallah önümüzdeki seçimlerde de yine bu aynı güzellikleri hep birlikte yaşarız. Değerli arkadaşlar, Türkiye zor bir seçim yaşadı. Tabii ki demokrasinin olmazsa olmazı seçimlerdir, sandıktır. Bizler sandığa koşarak gidiyoruz, severek gidiyoruz. Ve sandığın güvenliğini sağlamak için hükümet olarak da, AK Parti olarak da elimizden gelen her şeyi yapıyoruz. Değerli arkadaşlar, zor bir seçim yaşadık.
Tabii ki partilerle yarış yapmak, barış içerisinde yarış yapmak bizim en çok istediğimiz konulardan bir tanesi. Çünkü eğer partiler olmazsa bizim parti de olmaz. Biz bunun bilincindeyiz. Ama partilerle yarışırken bir de kimliği belirsiz, gizli, nerede, ne zaman, ne yapacağı belli olmayan, ne zaman karşımıza çıkacağı belli olmayan paralel örgütle de mücadele etmek hakikaten zor bir süreçti. Biz bu zor süreci hep birlikte atlattık Allah'a şükür. İnşallah, inşallah bundan sonra bu paralel örgüt cemaatten ayrılır. Bu paralel örgüt parti kurar. Önümüzde seçimler var. Ve onlarla da inşallah sandıkta en güzel şekilde yarışırız. Bizim isteğimiz, arzumuz bu. Görünmeyen eller sandıklardan elini çeksin istiyoruz. Herkes görünen olsun, şeffaf olsun istiyoruz. Dolayısıyla bedduaya amin diyenlerle duaya amin diyenler daha rahat bir şekilde amin desinler istiyoruz. Çünkü bu seçim biraz öyle oldu. Bedduaya amin diyenlerin seçimiyle duaya amin diyenlerin seçimi oldu. Duaya amin diyenler Türkiye'de kazandı kanaatindeyim. İnşallah, İnşallah değerli arkadaşlar, Türkiye'nin önü açılmıştır. 30 Mart milat olmuştur. Cumhuriyet tarihimizdeki en zor seçimlerden birini yaşadık. Bu zor seçimlerde, zor seçimlerden Türkiye bu kadar büyük bir başarıyla çıktıysa, şaibesiz bir seçim yaşadıysak, tabii ki bazı sandıklara şaibe karıştırmaya çalışmışlar. İnşallah onları da Yüksek Seçim Kurulu bulur, gereken cezasını verir. İnşallah Türkiye'de de ne olur? Herkes sandıktan çıkan sonuca daha gönül rahatlığıyla ne yaparlar? Kabullenirler inşallah. Değerli arkadaşlar, bakınız Akhisar'ımızda çok değerli ilçe başkanımın başkanlığında, belediye başkanımızla, teşkilatımızla, Akhisarlarımızla beraber birlik ve beraberliği sağladık. Birlik beraberliğimizi, kardeşliğimizi pekiştirdik. Ve sonuçta ne oldu? Rabbim de bereketini artırdı. İşte bir olursanız, beraber olursanız, iri olursanız, diri olursanız bugün bu salon dolar, bugün burada herkesin yüzü güler ve bugün burada Akhisarlılar mutluluk içerisinde yaşarlar. Niye? Akhisarlılar çünkü hizmetten yana tavır koydular. Akhisarlılar 10 yıldan beri çok değerli ilçe belediye başkanımızın çalışmalarını takdir ettiler ve dolayısıyla Salih Hızlı'ya durmak yok, yola devam diye karar verdiler değerli hemşehrilerim. Akhisarlı hemşehrilerimize de teşekkür ediyoruz. Her ne kadar Her ne kadar kafa bulandırmak isteyenler olsa da değerli arkadaşlar, lütfen ya, lütfen arkadaşlar, lütfen. Her ne kadar kafa bulandırmak isteyenler olsa da Akhisarlıların kafasını bulandıramadılar. Herkesin yaptığı yanına kaldı. Zerre kadar hayır işleyenle, zerre kadar kötülük işleyenlerin yanına kaldı. Herkes bunun karşılığını görecek inşallah. Hem bu dünyada görürler, inşallah hem öbür dünyada görürler. Bizim bir tek hedefimiz var. Makam peşinde falan koşmuyoruz. Mevki peşinde koşmuyoruz. Akhisar'da Salih Hızlı 5 sene belediye başkanlığı yapsın diye koşmuyoruz. Hiçbir kardeşim bu noktada mücadele vermiyor. Sadece ve sadece Akhisarlılarımızın daha yaşanabilir bir şehirde yaşatabilmek için mücadele ediyoruz değerli arkadaşlar. Tek derdimiz bu. Tek amacımız bu. Barış içerisinde huzurlu bir şekilde Akhisar'ımızı marka şehir yaparak Akhisar'ımızda yaşamak istiyoruz. Bu seçim sürecinde bizim hiçbir teşkilat mensubumuzdan diğer partilere kesinlikle kem söz çıkmamıştır. Kesinlikle. Hiçbirisini de ne yapmadık? Muhatap almadık. Ne yaptık? Yapacaklarımızı anlattık, yaptıklarımızı anlattık. Yaptıklarımız yapacaklarımızın teminatıdır dedik. Yaptıklarımızı gösterdik. Ama bu seçim boyunca sürecinde diğer partilere baktığınız zaman ayakkabı kutusuyla sabahleyin çıktılar. Gece ayakkabı kutusu içerisine girdiler, orada uyudular. Sabahleyin gene o kutuyla beraber gezdiler. Bizim milletimize, Akhisar'ımıza, Manisa'mıza, ülkemize hiçbir proje anlatamadılar. Ve dolayısıyla da milletimiz onlara gerekli cevabı sandıkta verdi. Ayakkabı kutusu içerisine koydu ve ayakkabı kutusu da kilitledi. Eğer hala ayakkabı kutusuyla gezerlerse bu millet bunları tekrar kutudan çıkartmaz. Kutuda yaşamaya devam ederler. Kalksınlar, kutudan dışarı çıksınlar, projelerini anlatsınlar. Türkiye'ye neler yapacaklarını, Akhisar'ımıza neler yapacaklarını anlatsınlar. Ama ayakları yere basan projeler anlatsınlar. Yani mazotu 1 liraya vereceğim, mazotu 1,5 liraya vereceğim diyerek halkımızın aklıyla, milletimizin zekasıyla hiç kimse alay etmesin. Bu millet en az bizim kadar akıllı. Ve bu bilinçle diğer partilerde buradan bir tavsiyede bulunuyorum. Daha böyle kendilerine elle tutulur projeler yapsınlar, milletin karşısına çıksınlar. Biz daha iyi rakiplerle mücadele etmek istiyoruz. Çünkü rakipler bizi zorlarlar, biz daha iyi oluruz. Bakınız, eğer çok kuvvetli rakiplerimiz olursa biz projelerimizi halkımızın her birine, her ferdine teker teker gider anlatırız. Yaptıklarımızı da anlatırız, yapacaklarımızı da anlatırız. Ama maalesef ne ana muhalefet ne de muhalefet bizi zorlayacak güçte değil. Onlar hala nal toplamaya devam ediyorlar. Nal toplamaya devam etsinler.
Değerli arkadaşlar, çok da sevinçli değiliz. Akhisar başarı kazanmıştır. Akhisar tarihi başarı kazanmıştır. Akhisar'ımızda bu tarihi başarı yaşatan başta belediye başkanı, ilçe başkanımıza, belediye başkanımıza yine huzurunuzda teşekkür ediyoruz. Teşkilatımıza teşekkür ediyoruz. Salonu dolduranlara Akhisar'a teşekkür ediyoruz. Ancak Manisa'mızda büyükşehiri kaybettik. Bunun da üzüntüsünü yaşıyoruz. Büyükşehir'i bizim kazanmamız lazımdı. Kazanmamız gerekiyordu. Manisa için kazanmamız gerekiyordu. Maalesef olmadı. Milletimizin tercihine de saygı duyuyoruz. Eksiklerimizi inşallah ne yapacağız? Gözden geçireceğiz. Neden kaybettiğimizi oturup birlikte kafa yoracağız. Seçim sonuçlarının analizini hep beraber yapacağız. Çünkü nedir? Bu salondaki arkadaşlarımız az önce çok değerli belediye başkanı söyledi. Hiçbirinizde yorgunluk belirtisi yok. Bu çok güzel bir görüntü. Çünkü evinize giderken bile seçim bitmiş diye gitmeyeceksiniz. Seçim bugün başlıyor değerli arkadaşlar. Niye başlıyor? Bakın kaç ay sonra? 6 ay mı var?
6 ay.
Ağustos. Cumhurbaşkanlığı seçimi geliyor. Dolayısıyla hiç yorulduk demeden başkanımıza nasıl böyle dinamik gözüküyorsanız aynı bu dinamiklerinizi koruyarak ne yapacağız? Cumhurbaşkanlığına hemen hazırlanıyoruz. Bu yüzden seçim sonuçları analizini yapıyoruz. Bu yüzden tekrar kendimizi bir çek ediyoruz, gözden geçiriyoruz. İnşallah daha kuvvetli bir şekilde o görünmeyenler de görünür hale gelirlerse inşallah Cumhurbaşkanlığı seçimi daha da rahat bir seçim olacak Allah'ın izniyle. Çünkü Türkiye'de ilk defa Cumhurbaşkanlığını, Cumhurbaşkanımızı halkımız seçecek. Dolayısıyla bu bilinçle çalışmamız lazım. Bu bilinçle köyümüzde, mahallemizde ne yapmamız lazım? Hep birlikte diri ve iri olmamız lazım. Değerli arkadaşlar, ben bu enerjiyi sizlerde görüyorum. Ben bu enerjiyi sizlerde bitmediğinde görüyorum inşallah. Dolayısıyla bu Cumhurbaşkanlığı seçimlerinden de başarıyla çıkacağımız kanaatindeyim. Evet. Türkiye'de milletimiz istikrardan yana tavır koymuştur. İstikrar sürsün, Türkiye büyüsünden yana tavır koymuşlardır milletimiz. Ve inşallah Türkiye 30 Mart akşamından itibaren de işte borsasından her türlü ekonomik verilere baktığınızda bir istikrarın geldiğini ve herkesin de aklını başına alması gerektiğini gördük. Dolayısıyla hükümetimiz dimdik yine ayaktadır. Herkes, bütün milletimiz 76-77 milyon olarak başbakanımızın yanında dimdik ayakta duruyoruz. Başbakanımızı kimseye yedirtmeyeceğimizi de tüm dünyaya gösterdik. Ben bu duygularla tekrar bu seçimlerin ülkemize ve bütün İslam alemine hayırlı olmasını Cenab-ı Allah'tan temenni ediyor. Hepinize saygılar sunuyorum.
Bundan sonraki süreçte kendi karakteriyle, kişiliğiyle alakalı bir durumdur. Bizim bu noktada ona herhangi bir şey söyleme lüksümüz yoktur. Seçilmiştir kendisi. Birinci sıradan AK Partili olarak girdiği seçimlere bağımsız olarak çıkmıştır. Herkes kendine yakışanı yapacağı kanaatindeyim. Dolayısıyla önümüzdeki süreçte, günlerde hep birlikte görüp bekleyeceğiz. Hangi karar verdiğini de göreceğiz birlikte. Ben de bilmiyorum kendisinden karar vereceğini. Kendisiyle bu konularda detaylı görüşemedim. Benim ortağımdı biliyorsunuz. Şu anda ortaklık sürecimizi bitiriyoruz onunla. Ortaklığımı bitiriyorum. Herkes kendi yoluna devam edecek. Ama siyaseten de ilçe başkanımla, belediye başkanımla görüşür. Bu noktada bizim kendisine bir telkinde bulunmamız söz konusu değildir. Hep birlikte oturup karar verir veya başkanım da, belediye başkanım da kendisine bir şey söylemezler. Öyle zannediyorum, söylemezler. Kendi kişisel kanaatini ortaya koyar. Kendisine yakışanı yapacağı kanaatindeyim.
Hepiniz hoş geldiniz. Herkesin çok büyük emeği geçti. Hepinizden Allah razı olsun. Sizin emekleriniz olmasaydı, sizin emekler olmasaydı tabii biz bu koltuklarda oturamazdık. Hep bunu söyledik. Bu koltukta bizim oturmamızın anlamı sizin bize verdiğiniz destektir. Yoksa koltuklara kendi başımıza çıkıp gelemiyoruz. Gördüğünüz gibi siz destek verdiniz, gelebildik. Başka bir kimse gelemedi. Dolayısıyla bu Akhisar halkının takdiridir. Sizlerin bizi en iyi şekilde anlatmasıdır. Sizin yüreğinizin temizliğidir, güzelliğidir. O yüzden bu makam gerçekten çok önemli ve kutsal bir makam Akhisar'ımız için. Ve dışarıda 1885 yıl yazıyor biliyorsunuz. Bu da yaklaşık 130 yıl yapıyor. İlk defa 3 dönem bizim ekibimiz belediyeyi kazanıyor. Tabii burada çok önemli bir şey var. Bizim istikrarımız var, hükümetimizin başarısı var, milletvekillerimizin gayreti var, teşkilatımızın gayreti var. Bu çok anlamlı ve çok, çok değerli Akhisar'ımız için. İnşallah Akhisar'ımız 130 yıllık belediye tarihinde böyle bir deneyimi yaşamıştır. Bu Akhisar'ımıza bırakılmış çok güzel bir gelenektir. Bu istikrarın tadını almıştır Akhisar'ımız. İstikrarın anlamını kavramıştır. Biz de bu 10 yıllık süre içerisinde sizlerin bize vermiş olduğunuz desteğin hakkını verdiğimizi düşünüyorum. Bakmayın siz seçim çalışmaları sırasında Akhisar'a bir çivi bile çakılmadı gibi ifadeler duydunuz. Ama bunlar yalan değil. Yani o anlamda söylemiyoruz ama bunlar siyaseten söylenmiş şeylerdir. Her yerde Akhisar Belediyesi'nin ve hükümetimizin eserleri vardır. Bunları görmemek mümkün değildir. Zaten bunu söyleyen seçim sonuçlarıdır. Eğer böyle olmasaydı seçim sonuçları böyle gerçekleşmezdi. Dolayısıyla biz siyaseten söylenen şeyleri belli opsiyonlar içerisinde kabul ediyoruz zaten.
Akhisar'ımız kazanmıştır. İnşallah biz hizmet etmeye devam edeceğiz.